Hadi ama bırakalım artık şu odunları.
Belim ağrıdı.
Benim hem elim hem belim ağrıdı.
Benim hem elim hem belim hem de başım ağrıdı. Yeter da ama konuştunuz. Altı üstü yarım gün yürüdük.
Yemek bile yemedik ama.
Sağ hamsi kılçığı yediririm. Boğazında kalır, konuşamazsın Kadri.
Cemal abi, nereye götüreceğiz bunların hepsini?
Az kaldı uşağım.
Ama az önce de az kaldı demiştin.
Şimdi daha az kaldı uşağım.
Aynısını söylemiştin zaten.
Şimdi çok çok az kaldı uşağım.
Benden bu kadar.
Benden de.
Evet, yapacaksak buraya yapalım.
Bir şey mi yapacağız?
Sen ne için taşıdığımızı sandın bu kadar odunu?
Yakacağımızı mı sandın?
Bilmem. Hiç düşünmedim.
Hadi çocuklar, ben çok yoruldum. Ne yapacaksak yapalım artık.
Cemal nerede?
Cemal abi rüyasında bize cevap veriyor.
Çok derin cevaplar veriyor. <laughs> O zaman başlayalım çocuklar.
Hem Cemal abiye de sürpriz olur. Hadi.
Gidelim de şu göçebe garibanlara bir bakalım Karakaçan. Belki bir ihtiyaçları vardır. Hadi Karakaçan, yemeğin sırası mı? Bugün miskinliğin üzerinde. Yaşlandıysan seni dinlendirip yerine güzel bir kısrak alayım. Aman Karakaçan, tövbe! Şaka yaptım, yavaş, aman, oh, ay, oh, ah, ıh, ah. Hey dur, nereye gidiyorsun? Beni unuttun. Neyse canım, zaten inecektim. <laughs> Göçebelerin çadırı da hemen şurada.
Ne bu geceden beri tak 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 sesler uşağım. Ya bir uyutmadınız insanı.
<laughs> Ne gecesi Cemal abi? Sabah geldik biz buraya.
Ne? Sabah mı geldik? Nereye geldik? Nasıl geldik?
Oy. Oy kafam. Bu ne kadar sert bir yastıktır böyle ya.
Kafayı vurup yatmak böyle bir şey demek ki. Oduna vurunca kafayı karıştı aklı.
Siz neye gülüyorsunuz böyle? Uy bu ne?
Kulübe. <laughs>
Deli olduğunu bilirdim de bu kadar beceriksiz olduğunu bilmezdim Kadri.
Ne oldu ki?
Bu nasıl kulübedir uşağım? Ninemin papucuna benzemiş he? <laughs>
Vallahi biz acıkmıştık. Elma yemek için oturduk Cemal abi.
Yani bizimle hiç ilgisi yok.
Ataydınız ya elmaları kafasına uşağım. Böyle kötü bir kulübe yapmasına nasıl izin verdiniz?
Kızdırma beni Cemal. Nimet fırlatılmaz. Hem neresi kötü bu kulübenin?
Neyin neyin?
Kulübenin.
Bu mu kulübe? <laughs>
Selamun aleyküm komşum.
Aleyküm selam hocam.
Nasılsın komşum?
Çok şükür iyiyiz hocam. Çadırın biraz tadilatı var. Çocuklar üşüdü de onları tamir edeceğim.
Geçen gün de tamir ediyordun çadırı.
Evet hocam, sürekli yırtılıyor. Ama olsun, buna şükür.
Zamanı geldi desene.
Neyin hocam?
Dur hele, haber ederim inşallah.
Tamam hocam.
Hadi kal sağlıcakla.
Sen de hocam.
Sen ev yapmaktan ne anlarsın?
Asıl sen ne anlarsın?
Sen ev yapsan çatı yapmayı unutursun. Herkesin üstüne yağmur yağar. <laughs>
Asıl sen ev yapsan kapı yapmayı unutursun. Eve kimse giremez.
Sen ev yapsan ertesi gün çöker.
Sen ev yapsan aynı gün çöker.
Selamun aleyküm çocuklar.
Sen ev yapsan var. Kusura bakma hocam. Aleyküm selam diyecektim, dilim sürçtü.
Dilini arı soksun senin.
Asıl senin dilini yılan soksun.
Asıl senin dilini.
Durun yahu çocuklar, ne oluyor?
Cemal abiyle Kadri abi tartışıyor hocam.
Neden?
En güzel evi kim yapar diye tartışıyorlar.
Güzel.
Güzel mi?
Güzel mi?
Nasıl yani hocam?
Bu tartışmanız çok hayırlı bir işe vesile olacak çocuklar. Şimdi beni dinleyin. Bizim köye ikiniz de birer tane.
Yaşasın!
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 Hadi bakalım, haftaya bitmiş olsun. Söyleriz, müsait olan komşular da yardım ederler.
Hemen hocam. Hadi çocuklar. <laughs>
Çocukları niye alıyorsun? Benimle gelecek onlar. Yürüyün çocuklar.
Çocuklar ikinize de yardım edecekler. Tabii ben de edeceğim. Hadi oyalanmayalım.
Hocam her şeyi toplattın bize. Nereye gidiyoruz?
Sabret komşum, köye varınca görürsün.
Meraktan çatlayacağım.
Ne yalan söyleyeyim ben de. <laughs>
Hayırlı günler hocam. Nereye böyle?
Hayırlı günler Ragıp Efendi. Cuma namazını kıldırmaya gidiyorum.
Aman hocam, daha bugün çarşamba. Ne cuması?
Biz bu hızla ancak cuma günü varırız köye komşum. <laughs>
Biraz hızlansanız hocam.
Aman komşum hiç karışma. En son hızlandığımızda kendimi yerde buldum.
E tabi, kara kaçan da yaşlandı. Bir kısrak almalı sana.
Eyvah! Ay, oh, ay, oh, <laughs> oh, yaktın beni Ragıp Efendi.
Biz nereye gidelim hocam?
Köy meydanında buluşuruz komşum. Vay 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 vay, yahu ne güzel ev böyle. Şaşırdım doğrusu çocuklar.
Kadri'ninki de fena değil hocam.
Zaten benim eve dedi.
Hadi oradan hamsi kafalı.
Hocam hangimizin evine dedin?
İkinizinkine de dedim çocuklar. Birbirinden güzel. Karar veremedim doğrusu. Elinize sağlık.
Biz de yardım ettik hocam.
Evet hocam.
Hem de neredeyse hiç uyumadan.
Hepinizin eline sağlık çocuklar. Yardım eden diğer tüm komşularımıza da tabii. Heh, yeni komşumuz da geldi.
Ha? Yeni komşu mu?
Evet, yeni komşu. Bir hafta çalışıp Cemal ve Kadri ahaliyle birlikte sana yeni güzel bir ev yaptılar.
İki ev hocam.
Doğru. <laughs>
Allah razı olsun hocam. Öyle makbule geçti ki. Siz de hakkınızı helal edin. Yoruldunuz.
Helal olsun.
Asıl sen hakkını helal et komşum. Şimdiye kadar çoktan yapmalıydık.
Estağfurullah hocam.
Bakalım hangi evi seçecekler?
Seç bakalım komşum.
Bunda oturabiliriz hocam. Gerçi ikisi de çok güzel.
Yaşasın! Benim evi seçti, benim evi seçti. Oley!
Üzülme Cemal, seninkini de değerlendireceğiz.
Kim oturacak hocam?
Kimse oturmayacak. Kütüphane yapacağız. <laughs>
Yaşasın! Bol bol kitap okuyacağız. Kütüphanemiz olacak.
Bizim Cemal'le Kadri sıkı bir yarışa girdi. Güzel birer ev yapıp ihtiyaç sahibine verdi.